Sizlere bir Sümer atasözünden alıntı yapmak istiyorum. Madem biliyorsun, neden öğretmiyorsun? Şimdi de bu atasözünü kendine bir hayat felsefesi edinmiş birinin hayatına bir bakış atalım istiyorum. Kendisi çok değerli bir bilim insanıydı. Bugün Muazzez İlmiye Çığ'a gelin bir bakış atalım.
Bu videoyu kayda almamdan tam 2 gün önce yaşayan son Sümerliği kaybettik. Tanrıça İştar'ın annesi Doktor Muazzez İlmiye Çığ aramızdan ayrıldı. Bu uzun yaşamına çok güzel eserler sığdırdı. Toplumumuza son derece katkı sağladı. Kendisi Atatürk'ün yaratmak istediği güçlü kadın portresine ve nüvesine son derece uyan bir isimdi. Kendisini rahmetle anıyorum ve arkasında bıraktığı eserler için minnet duyuyorum. Uzun hayatına çok güzel eserler sığdırdı ve bu eserlerinden kanalımızda da mümkün olduğunca istifade etmeye çalışıyoruz. Bazı günümüz literatürüne uymayan teorileri olsa da, Sümerlerin Türk olduğu gibi teorileri vesaire olsa da, zaten bu Cumhuriyet döneminin ilk şeyinde güneş dil teorisi, her şey Türktür, Türkçeden türemiştir gibi teoriler var biliyorsunuz. Bu aslında mazlum ve ezilmiş bir milletin kendini saygın milletler arasına katma çabasıyla alakalı tezlerdi ve bir bakıma bu başarıldı. Kendimizi o saygın milletler arasına attık, artık ezilmiş ve mazlum bir millet değiliz. Ve bu da Atatürk'ün öncülüğünde bu tarz insanların atılımları sayesinde gerçekleşti. O yüzden bu insanlara sonsuz minnet duyuyorum. Muazzez İlmiye Çığ 20 Haziran 1914'te Bursa'da dünyaya gözlerini açıyor. Türk bilim ve kültür tarihine derin izler bırakan bir Sümerolog, tarihçi ve akademisyendi. Muazzez İlmiye Çığ'ın yaşam öyküsü yalnızca uzun bir ömür süren bir bilim insanının hikayesi değil, aynı zamanda Türkiye'nin modernleşme ve bilimle buluşma sürecinde bir sembol niteliği de taşır. Ailesi Kırım kökenli olan Muazzez İlmiye Çığ, çocukluk yıllarını zorluklar içinde geçirirdi. İzmir'in işgali sonrası ailesiyle birlikte daha güvenli bir bölge olan Çorum'a taşındı ve ilk eğitimini burada aldı. Çığ'ın eğitim tutkusu erken yaşta başladı. Bursa Kız Öğretmen Okulu'ndan mezun olduktan sonra 4,5 yıl Eskişehir'de öğretmenlik yaptı. Ancak Atatürk'ün reform hareketleri ve üniversite sistemine yaptığı yatırımlar onun akademik kariyerine yeni bir yön çizmesine olanak sağladı. 1936'da Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesine giren Muazzez İlmiye Çığ, burada dünyaca ünlü akademisyenlerden Hitit, Sümer ve Akad dillerini öğrendi. 1940 yılında mezun olduktan sonra İstanbul Eski Şark Eserleri Müzesi'nde çalışmaya başladı ve bu alanda uluslararası bir otorite haline gelmeyi başardı.
Muazzez İlmiye Çığ sadece bilimsel çalışmalarıyla da değil, aynı zamanda güçlü kişiliği ve cesur ifadeleriyle de tanınıyordu. Özellikle Sümerler üzerine yaptığı çalışmalar ve bu çalışmaların Türk kültürüne katkıları büyük yankı uyandırdı. Türkiye'de bilimsel bilginin yaygınlaştırılmasında bir öncü olan Muazzez İlmiye Çığ ve çağdaşları Sümer tabletlerini temizleyip kataloglayarak bu alanda dünyanın sayılı uzmanlarından birisi oldu. Arkeoloji ve tarih biliminin halk arasında anlaşılabilir hale gelmesine katkıda bulundu ve birçok eserini geniş kitlelere ulaştırdı. Bunu da bütün şeffaflığıyla belirtmeliyim ki Muazzez İlmiye Çığ'ın hayatında bazı tartışmalı olaylar da vardı. İstanbul'daki HZİ Vakfı'nın başkanlığını yaptığı dönemde vakıfla ilgili etik sorunlar gündeme geldi. Bu olaylar hayatının ilerleyen dönemlerinde isminin daha karmaşık bir şekilde anılmasına yol açtı. Ancak bu durumlar onun Sümeroloji ve tarih alanındaki çalışmalarının değerini gölgelememektedir. Ve dolayısıyla bu tarz tartışmalı konulara daha fazla girmek istemiyorum. Bunu okuyucunun ve dinleyicinin ve dahi izleyicinin yorumuna bırakıyorum. Onların kendi araştırma ve tasarrufları neticesinde ulaşacakları ve edinecekleri bir yargı vardır muhakkak. Ben yazıma devam ediyorum. Çığ'ın hayatını ve çalışmalarını anlamak sadece bir bilim insanının mirasına değil, aynı zamanda Türkiye'nin bilimle kurduğu bağın evrimine de ışık tutar. Onun akademik başarıları, kişisel cesareti ve halkı bilgilendirme konusundaki kararlılığı onu Türk entelektüel tarihinin unutulmaz figürlerinden biri yapmıştır. Bu yazı dizisinde Muazzez İlmiye Çığ'ın akademik ve toplumsal mirasını daha yakından inceleyerek onun tarih boyunca bıraktığı izleri anlamaya çalışacağız. Muazzez İlmiye Çığ'ın bilimsel katkıları ve toplumsal rolünden bahsetmek istiyorum. Muazzez İlmiye Çığ, Sümeroloji alanındaki derin bilgileri ve cesur görüşleriyle sadece akademik alanda değil, aynı zamanda toplumsal alanda da büyük bir iz bırakmayı başarabilmiş birisidir. Onun kariyerinin gelişimi akademik bilgilerin aynı zamanda halkla bir iletişim aracı olarak kullanabilme kabiliyetinden gelir. Yapmış olduğu basımlar, yapmış olduğu yayınlar, yazmış olduğu kitaplar gerçekten toplumun bütün kılcal damarlarını teker teker tiftikleyecek içerikte yayınlardır. Ondan dolayı aslında gericiler Muazzez İlmiye Çığ bir şeytan olarak da göstermeye çalışıyor olabilir. Ama dediğim gibi bu tartışmalı olaylardaki konu hakkında pek fazla fikrim yok. Ama yazmış olduğu kitaplar gerçekten inanılmaz derecede insanın ufkunu ve bakış açısını kökten değiştirecek nitelikte kitaplardır.
Bu eşsiz bir şey. Bu eşsiz bir şey. İlk kez 1 Mayıs 2023'te okumuşum ve Gılgamış'ın yani Bilgameş'in, Bilge Bey'in destanını okumak ve öğrenmek bu medeniyete sempati besleyen herkesin severek yapacağı bir aktivite. Ayrıca bunu yaşayan son Sümerli Muazzez İlmiye Çığ'ın kitabından yapmak da son derece onur verici bir iş diye bir başlangıç notu düşmüşüm. Evet, gördüğünüz gibi çok tartışmalı bir kitap. Bunu ileride inceleyeceğiz inşallah. Orta Doğu Uygarlık Mirası. Bu kitapta pek çok, pek çok bugünümüze ışık tutan bilgi var. Burada da aynı şekilde. Bunların hepsini bu kanal var oldukça kaynakça olarak kullanmaya devam edeceğiz. Çok önemli bir insan gitti. Gerçekten bu açıdan açıkçası üzgünüm. Çok önemli bir insanı kaybettik. Yazıma devam ediyorum. Sümeroloji ve arkeolojik kalıtlar. Muazzez İlmiye Çığ'ın İstanbul Eski Şark Eserleri Müzesi'ndeki 31 yıllık kariyeri, Türkiye'nin dünya arkeoloji ve tarih sahnesinde daha güçlü bir konuma ulaşmasında etkili olmuştur. Müze arşivlerinde bulunan Sümer, Akat ve Hitit dillerinde yazılmış on binlerce tableti temizleyip sınıflandırarak bir katalog haline getirdi. Bu çalışma yalnızca tarihsel kayıtların korunması açısından değil, aynı zamanda Sümer edebiyatına yeni bilgiler kazandırılması açısından da önemliydi. Çığ, müze çalışmalarının yanı sıra uluslararası alanda birçok önemli projede yer aldı. Paris Louvre, Londra British Museum ve Berlin Vorderasiatisches Museum gibi dünyanın önde gelen müzelerinde araştırmalarda bulundu. Ayrıca 1988'de Philadelphia Üniversitesi'ndeki Astroloji Kongresi'nde önemli sunumlar gerçekleştirdi. Bu dönemde Sümer edebiyatının bilinmeyen yönlerini aydınlatan önemli çalışmalara imza attı. Örneğin Sümer tabletlerinden elde ettiği bilgileri Türkçe literatüre gördüğünüz gibi kazandırarak bu kadim medeniyetin Türk halkı tarafından daha iyi anlaşılmasını sağladı. Ayrıca Sümerolojinin babası olan Samuel Noah Kramer ile İstanbul Arkeoloji Müzesi'ndeki Sümer kalıntılarını inceleme suretiyle ve kendisinin bir dönem öğrencisi de oldu. Ayrıca Samuel Noah Kramer'i de Sümer bu kanalda devam ettikçe bir kaynakçı olarak kullanmaya devam edeceğiz. Kendisi Sümeroloji alanındaki en büyük otoritedir. Ayrıca Utnapishtim'i yani Sümer'deki tufan hikayesinde Samuel Noah Kramer literatüre kazandırmıştır ve ismi Noah yani Nuh olan birinin de Sümer'deki tufan hikayesini keşfetmiş olması gerçekten mükemmel bir tesadüf. Muazzez İlmiye Çığ bilimi toplumla buluşturma konusunda eşsiz bir role sahipti. Akademik çalışmalarını sadece uzmanların değil, geniş halk kitlelerinin de anlayabileceği şekilde yorumladı. Sümer kültürünün günlük hayat, hukuk, eğitim ve dini sistemler üzerindeki etkilerini sade bir dille anlatan eserler kaleme aldı. Bu çalışmalar onun Sümerolojiyi akademik bir alanın ötesine taşıyarak bir halk bilimi haline getirdiğini göstermektedir. Muazzez Hanım'ın Sümer kültürünü tanıtırken vurguladığı konular arasında modern topluma yönelik güçlü bir mesaj vardı. Kadın hakları ve eşitlikten de bahsediyordu. Sümerler'de kadınların toplumdaki yerini anlatırken modern topluma yönelik güçlü bir mesaj işte tam olarak burada yatıyordu. Muazzez İlmiye Çığ'ın 1972'de emekli olduktan sonra da bilimsel üretimlerine devam ettiğini söylemek mümkün. Samuel Noah Kramer'in Tarih Sümer'de Başlar adlı eserini Türkçe'ye kazandıran da bizzat kendisidir. Bu çalışmalar arasında önemli bir yer tutar bu kitap. Aslında Sümer medeniyetini toplum, halk nezdinde tanıtan en önemli eserdir dünya çapında. Tarih Sümer'de Başlar. Dilimize kazandıran bizzat kendisidir ve daha bir dünya kitap yazmıştır bu konuyla. Sümer medeniyetiyle ve Sümer medeniyetinin günümüzdeki kalıntılarıyla alakalı. Türk okurlarına insanlık tarihinin en eski hikayelerini Muazzez İlmiye Çığ anlatmıştır. Şimdi de onun sayesinde ben sizlere sesli kitap formatında tarihin en eski hikayelerini anlatmaya devam ediyorum.
İştar, Gılgamış'ın yakışıklılığına vurulur. Ne olur benim kocam ol.
Lütfen Gılgamış serisini dinleyiniz. Ve emin olun ki Gılgamış serisinde herkes kendi hikayesini kendi buluyor. Muazzez İlmiye Çığ yalnızca Sümeroloji alanında gerçekleştirmiş olduğu öncü çalışmalarla değil, aynı zamanda bilimsel düşünceyi geniş kitlelere yayma misyonuyla da Türk bilim dünyasının en saygın figürlerinden biri olarak tarihe geçti. Onun mirası insanlık tarihinin kadim köklerini aydınlatırken Türkiye'de akademik ve kültürel bir uyanışı da temsil etmektedir. Çığ'ın 31 yıl süren müze kariyerinde gerçekleştirdiği çalışmalar Sümer kültürü ve Mezopotamya tarihine dair pek çok yeni bilgiyi ortaya çıkardı. Sümer tabletlerini kataloglama ve yorumlama sürecinde yalnızca tarihe ışık tutmakla kalmadı, aynı zamanda bilimsel disiplinlerin uluslararası alanda işbirliğiyle nasıl zenginleşebileceğini gösterdi. Amerika'dan Almanya'ya, Paris'ten Londra'ya kadar geniş bir coğrafyada yürüttüğü çalışmalar, onun bilime olan tutkusunu ve disiplinler arası yaklaşımlarını simgeler. Muazzez İlmiye Çığ sadece bir akademisyen değil, aynı zamanda kadın haklarının ve eşitliğinin yılmaz bir savunucusuydu.
Sümerler'de kadınların toplumsal rolüne dair yaptığı çalışmalar, onun modern Türkiye'de kadınların haklarını destekleme konusundaki cesaretini yansıttı. Kadim medeniyetlerden gelen eşitlik ve adalet mesajlarını günümüze taşıyarak toplumun daha bilinçli bir şekilde dönüşmesine katkı sağladı. Muazzez İlmiye Çığ'ın bu çabaları kadınların tarihsel süreçteki yerini yeniden değerlendirme çağrısı olarak da değerlendirilebilir. Gelelim son söze. Bir bilim kadını ve bir aydın. Muazzez İlmiye Çığ'ın 110 yıllık uzun hayatı, bilimsel merakın, kültürel duyarlılığın, entelektüel cesaretin güçlü bir örneğidir. Akademik başarıları geniş halk kitlelerine ulaştırdığı bilgiyle taçlanmış, kadınların toplumdaki yerini vurgulayan çalışmalarıyla farklı kuşaklara ilham vermiştir. Türkiye'nin bilimsel ve kültürel mirasında derin izler bırakmış olan Muazzez Hanım, yalnızca bir Sümerolog değil, aynı zamanda bir aydın ve yol gösterici rolünü de üstlenmiştir. Muazzez Hanım'ın yaşamı, bilimin toplumu aydınlatan bir güç olduğunun ve bireysel çabaların da tarihe yön verebileceğinin somut bir kanıtıdır. Onun yaşamına dair bu inceleme, bir bilim insanını değil, aynı zamanda Türkiye'nin modernleşme sürecindeki önemli bir figürü anlama yolunda önemli bir adımdır. Muazzez İlmiye Çığ'ın ışığı, ardında bırakmış olduğu eserler sayesinde geçmişin kadim bilgeliğinden geleceğin umut dolu ufuklarına bir köprü olmaya devam edecektir.